Süper Life kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buz hokeyi oynayacağız. Ve yanımda Kaan ve Hayat var.
Bunu indirdik.
Ee, Kaan ayağa kalk. Ha, tamam, böyle göstereyim tekrar sizlere. Şöyle e, Hayat'ın üstünde kırmızı, e, Kaan'ın üstünde sarı, benim üstümde de mavi hokey e, işte kıyafetleri var. Hemen şu şekilde e, tekrardan birinci şahıs önden gire geçelim.
Ben şu kırmızı görsem.
Arkadaşlar bir nokta iki nokta sıfır nokta iki mod şey sürümünde oynuyoruz. Ee, tekrar bu sür yani ileriki sürümde tekrardan şey oluyor arkadaşlar. Türkçeden İngilizceye dönüyor. Önceden İngilizce değildi. Bir önceki sürümde. Ee, ve bu sürümde bayağı şey gelmiş arkadaşlar. Oyun çok fazla değişmiş. Yani oyun baştan yaratılmış gibi bir şey olmuş. Lan neredeydi? Ha, burada. Oyun baştan yaratılmış gibi olmuş arkadaşlar. Ulan tekrar settings'e girdim. Aa, oyun çok kasıyor arkadaşlar. Bir de yani artık neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle olmuş arkadaşlar. Alan böyle olmuş yani resmen. Çok saçma, bilgisayara dönüştürmüşler resmen. Her neyse, siz geçin karşıya. Şimdi ortaya top koyacağım. Tam ortaya. Arkadaşlar bunu modla yapmışlar. Komut bilo, e, modla değil pardon. E, şeyle. E, oyunun birazcık daha sesini açayım. Ha, açıkmış zaten.
Orta sahaya geç.
Komut bloğuyla yapmışlar. Hayır hayır, gelin buraya. Herkes kalelerine geçsin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben kaleciyim ben. Sen kaleci.
Ha, ayakkabılarım bendeymiş. Gel gel. Ayakkabılarım bende Kaan, gel.
Kayboldu
Ben
Vereyim sana.
benim.
kaleci oldum.
Dur, şu şekilde atılıyor mu bu sürümde? Umarım atılıyordur. Atılıyormuş, tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar komut bloğuyla şöyle şeyler eklemişler. elli dolar mesela. Ee, vanilyalı dondurma.
Ay gole bastım ben.
Ya basma ama.
Yanlışlıkla.
Şimdi arkadaşlar bir de gol atınca şöyle bir şey de oluyor. Hop diye gol diye şey çıkıyor. Bir de yukarıdan vagon düşüyor tabii ki de. Vagon düşmemesini sağlayacağız. Düşünce kırın lütfen ikisini de şimdi.
Hemen ben kırayım.
Evet arkadaşlar böyle işte dondurma, e, işte şey on, bunu eklemişler arkadaşlar. Ben Hayat'la Kaan'a da birkaç tane yemek attım.
İki tane gol atmışsınız. Hayat şuradan hemen kır onu da.
Tam kırın onu da. Hadi başlayacağız şimdi. Herkes kalelerine geçsin.
Dur şeye vurmamaya çalışıyorum da topa.
Kaleye geçin herkes.
Hayat bak gol atma kalecisin.
Arkadaşlar e, geri tepme basmışlar çapalara.
Çekilin kaleden.
Çapayla bir koyuyorsunuz böyle uçuyor arkadaşlar on metre. Tavşanı e, hokey topuna dönüştürmüşler. Evet hemen başlayalım. üç, iki, bir, başla. Koşuyorum arkadaşlar buzda. Hemen arkadaşlar şu şekilde.
Oo ya abi ne kadar iyi oynuyorsun ya. Vur Hayat vur.
E, taça şey e, yok daha çıktı, çıktı mı?
O ne de?
Çıktı. Çıktı. Tamam.
Benden çıktı, sen kullanıyorsun.
Bir şey olmaz, yok yok, tekrar orta sahaya koyalım.
Şimdi hokeyin nasıl oynandığını bilmiyorum arkadaşlar, o yüzden e, normal futbol gibi oynamayacağım yani.
Gol gibi.
O yüzden hemen başlayalım, tekrar başla.
Ben futbola gol de vuruyorum.
Ben vurdum ama.
Anam kafana ta, kafana takıldı. Gel bir daha bir daha. <laughs> Gel hadi üç iki bir başla. Allah. Dur lan gitti. Anam kendi kaleme vuracağım. Şuraya geçeyim. Kafanda şu anda şey var. <laughs> Aa, bir tane top fazladan girmiş. Bir dakika bir dakika dur dur dur. Bir dakika şu topu hemen dışarıya atalım. Ha, fazladan top var burada be. Ha tamam attım, tamam o top dışarı artık. Tamam attım. Ha şimdi bununla devam ediyoruz. Gel gel bununla.
Dur şunu vurayım bir daha.
Ha tamam bununla devam ediyoruz. Ulan dur bu gidiyor. Hop gel lan. Bir daha git.
İttirebiliyorsunuz yani topu.
Evet arkadaşlar üç gol atan kazanacak. Ve e, bu şekilde aynı zamanda beta sürümünün de açıklaması oldu. Gel orta sahanın çizgilerinde dur. üç, iki, bir başla.
Lan, lan, lan vuramıyor.
Ve hadi ve gol.
Ya ben vuramadım. Neden olduysa.
Gol.
Beceriksiz.
Aha gol gol çıkmıyor. Ben ne oluyor be? Kaldım ben burada. Huu.
Vagon geldi ama açamıyorum.
Ha gol şimdi geldi. Şimdi geldi dur.
Ay toplu.
Geç gelmiş biraz. Çık oradan.
Toplu vagon geldi.
Ya yapıp durmayın, vagon yağıyor.
Evet.
Lan blok yok mu sende blok?
Dur bakayım bir.
Toplu vagon geldi.
Aa!
Yani topu geri getiriyor aslında. Vagonlar.
Neyse arkadaşlar.
Oynatmayın.
Ha mantığı o aynen.
Evet.
Neyse arkadaşlar hemen ben e, şey yapıp hatta sizlerin göz önünde yapayım. Neden şey uğraşalım ki değil mi? Böyle gözünüz önünde Game mode'a geçelim.
Ha toplu vagon doğru.
Ah yine bastım gole.
Game mode bire geçeceğiz.
Bak ışık yanıyor yukarıda.
Vagon geldi.
O yüzden gole basmamaya çalışın lütfen.
Evet. Evet, vagonlar geliyor, ben onları bekliyorum.
Please. Şunu dışarı atacağım.
Vagonlar bitiyor yalnız böyle. Bende de bayağı vagon oldu. Sizin yüzünüzden.
Tamam. Bir de arkadaşlar şu fenerlere fenerden hız büyüsü basmışlar. Fenere yaklaştığınız zaman hız büyüsü kazanıyorsunuz.
Bence kaleci olması haksızlık oluyor. Ben de Yağız'la beraber.
Evet. Bunu modla indirdiğimiz için arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Emeğe saygı olarak kanalı da tanıtacağım. Kanalı varmış bu arkadaşın, yapan arkadaşın. Ellerine sağlık, çok güzel yapmış.
Hadi o zaman devam edelim. Top koy Batuhan.
Ben de Kaan'la beraber oynayayım mı?
Ha dur, time set çekecektim bir dakika.
Abi hadi kan, top koy. Ee,
Hızla.
Hayır oynayın oynayın ikiniz de, sorun yok o konuda. Arkadaşlar hemen heh.
Hızla. Oynayalım. Ben de Kaan'la oynayayım mı?
Oynayın oynayın gel. Oynayın oynayın istediğiniz gibi.
Tamam ya, ben şimdi kaleci olmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu şekilde şeyler yapmışlar. Ee, yapan arkadaşlarımız dediğim gibi ellerine sağlık. Şöyle hemen şuradan çıkalım.
bir kere gol atayım top gelsin.
Bir dakikaya göstereceğim. Ee, No Guard diye bir tane kanal arkadaşlar.
Gel.
Gayet de güzel yapmış. No Guard e, YouTube diye.
E, Twitter'dan ve YouTube'dan kanallarını göstermiş. Arkadaşlar emeğe saygı, bu arkadaşı e, hani böyle beğeneceğim her zaman, işte yani haritalarına bakacağım tekrar.
Evet, şu topla oynayalım hadi.
E, gayet de güzel yapmış arkadaş, çok beğendim. E, kanalı tanıttım arkadaşlar. Siz de istediğiniz gibi o şekilde oynayabilirsiniz.
Başla.
Dur başlamadık daha. Burası bu benim kalem bu arada. Burası benim kalem o.
Ben...
Başlatıyorum.
Dur, benim kaleye vuruyor.
Hadi üç iki. Ya o topu atsan dışarı ya.
Şuradan mı?
Çok cıvıdın ama.
Ben, ben, ben koydum. Ben bu topla oynuyoruz zannediyorum.
Hadi üç iki bir gel.
Vur vur vur.
Nereye gitti lan top?
Burada burada.
Ne yapıyorsunuz orada?
Hayatın kafasına girdi o top.
Ha, <laughs> o zaman gel gel. <laughs> Senin de kafanda bir tane top oldu. Hayırlı olsun.
Ya iki kulak oldu. Bundan sonra giremeyecek. <laughs>
Ee, hadi üç iki bir başla.
Evet, ben.
Hop, benim tarafıma gitti.
Ben biraz
Ulan abi ne oluyor? Oyun oyun öldü.
vur vur vur.
Woo!
Hadi vur vur vur. Hayır ya. Ah, kaç.
Arkadaşlar ikiye bir oynuyorum, görüyorsunuz değil mi? Çektiğim acıları görüyorsunuz değil mi?
Kaç. Ah.
Bize bir eş aranıyor <laughs> arkadaşlar. Yani yardım edin lütfen bize. Bu konuda. Hadi çıkmadı, çıkmadı, daha çıkmadı. üç olan kazansın dedik ama biz bir saattir vuruyoruz yani. Hiç gol atamadık daha. Ama bir sıfır ben attım.
Bir tane.
Oğlum yetişemiyorum lan.
Vur vur vur. Kaleye vur kaleye.
Şöyle geri gelmiyor.
Vur orada. Ya kaleye dedik.
Ah. Kaleye vurulmuyor işte. Zıt geliyor. Baksana nasıl gidiyor manyak manyak.
<laughs> O vuramadım. Vurdum.
Ben vurdum. Kimin kafasına gitti o?
Neden bizim kafaya vur, bizim kaleye vur?
Nerede ya?
Ah vurdum, tamam gidiyor. Hayır. Çıkmadı daha, çıkmadı çıkmadı.
Ben çıkacağım. Çıktı.
Çıktı.
Woo!
Yemedik gol.
O zaman yani şöyle bir şey yapalım.
İkide bir
Yani e, ne yapalım? ikide değil üçte bitsin de gene. Neyse hadi.
Altı gol ya, altı gol.
Hadi.
Atan kazansın.
Hayır hayır. E, o oldu. Ben bir tane gol neden attım o zaman? üç iki bir başla.
Ya ben, ben bot yapamıyorum.
Ya oğlum sen yakından başlıyorsun, bana ne? Sen yakından başlıyorsun.
Evet ya.
Ve Allah.
<laughs>
Aa, attım mı?
Aa,
Hayır.
Ve gol.
ya.
Ya Kaan kendi yedirdi ya.
Gol ve gol.
Hayır ben dışarı vurdu abi.
Hayır. Vururken sen içeri vurdurdun yanlışlıkla.
Ve gol arkadaşlar.
Neyse top geliyor.
Ve gol ve gol ve gol.
Kafama top geliyor.
Kafanızda top var lan.
Geldi. Tamam başlıyoruz hadi.
Top geldi. Dönün şimdi.
Dur ittireyim biraz.
üç iki bir başla.
Vurdum ama vuramadım.
Kim nereye gitti?
Nerede ya?
Aha arkasında hayatın.
Aha burada.
Aa.
Hayır. Hayır.
Oha, nereye gitti?
Dışarı mı çıktı?
Yuh be, nereye gitmiş baksana.
Hepsi de siyah.
<laughs>
Aa,
Bir tane beyaz top yok.
bu.
Dışarıya çıktı bütün toplar.
Bu, bu. Hala bu.
Arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir harita. Siz de indirebilirsiniz map indirden. Ee, map indirmek için yani güzel bir map yani indirmek için.
Hmm.
iki bir. O bir dedim attın ya, başla demedik ki. Çok büyük şey var burada. Burada direkt.
Ye.
Hilekarlık yapmayınız. Görüyoruz her şey ortada.
Ya önden çok gidiyorsun.
Hilem var ya. Sen benim adamsın. Hayır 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 hayır.
Hayır. Birbirimize vuramıyoruz değil mi?
Evet.
Ve gol!
Aa.
Birbirimize vuramıyoruz var ya.
Aa, gol olmadı.
Gol gol.
Oldu.
Ama işaret gelmedi.
Ve üç sıfırla tek başıma ikisini de yendim arkadaşlar.
Geldi. Ha, ben gol gelmedi.
Gördüğünüz gibi haritayı.
Ender çok var güçlü ama. Aa, tavşan geldi.
Komut, komutlar birazcık kasıyor arkadaşlar ama gene de olsun arkadaşlar.
Sonunda
Birazcık kasıyor olabilir şu anda video.
Benim kafamda mı? İki tane mi?
bir tane.
Ne yazıyor arkadaşlar burada da hemen onu da okuyalım. Ve videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Ee, evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Ee, videonun sonunda da tekrar söyleyeceğim zaten.
Ben çıkıyorum buradan.
Ee,
Bırak bu işleri.
Aynen ya.
ne yazdığını anlamadım arkadaşlar ama anlayanlar varsa zaten anlamıştır.
<laughs>
Onun dışında
Oğlum şöyle temiz hava ya. Bırak arenayı ya.
şöyle bakalım tekrar. No Guard arkadaşlar. No Guard. Siz de bakın arkadaşlar, YouTube kanalından indirin arkadaşlar maplerinizi ve siz de oynayın. Kurallar falan yazıyor herhalde burada. Onları çok okuyasım yok. Hiç böyle bakasım bile yok gerçi de. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.
Görüşmek üzere.